Sunduğu Avrupa Ekspres devam ediyor.
Geçtiğimiz günlerde Salzburg Başkonsolosluğu'nun organizasyonunu üstlendiği Mozarteum Üniversitesi'nde ünlü mezzosoprano Derya Ağca ve ünlü piyanist Necla Ionescu konser verdi.
Sevgili Avusturya Ekspres izleyenleri, Salzburg Başkonsolosluğu ünlü sanatçı Derya Ağaç ve ünlü piyanist Necla Ionescu'yu Salzburg'a konuk etti. İşte bu muhteşem konseri getiriyoruz ekranlarınıza.
Salzburg Strudel konser salonunda gerçekleştirilen konsere dünyaca ünlü bestecilerden eserler seslendirerek başlayan Derya Ağca, konserin büyük bir bölümünde türkülere de yer verdi. Türkiye Cumhuriyeti Salzburg Başkonsolosu Nesrin Bayazıt, ülkemizin modern çağdaş yönünü tanıtan birçok sergi, konferans çalışmaları yaptıklarını ve son olarak yapılan bu konserle de bunu pekiştirdiklerini belirtti.
Konsolosluğumuzun tek amacı vatandaşlarımıza rutin konsolosluk hizmeti vermek değil. Aynı zamanda e, işimizin önemli bir boyutu da Türkiye'nin tanıtımı. E, Türkiye'nin tanıtımıyla ilgili çok fazla olay göremiyoruz etrafımızda. Onun için işte konsolosluğumuz mümkün olduğu oranda sergiler, konferanslar ve şimdi de bir konser yapmak suretiyle e, kültürümüzün çeşitliliğini Avusturyalılara tanıtmak istedik. E, bu geceki katılım oldukça iyi, gayet memnunum katılımdan. E, Mozarteum biliyorsunuz e, müzik açısından son derece önemli bir yer. Burada e, konserin özellikle e, Türk halk şarkılarıyla ilgili bölümünün e, çok e, ilgiyle izlendiğini memnuniyetle gördüm.
Bu akşam e, aslında ilginç bir konser yapmayı hedefledik. E, hedeflerimizin arasında Batı müziği kadar Türk müziğini de ortaya çıkartmak vardı. E, öncelikle e, e, Beethoven'dan, e, Mozart'tan, e, Schubert'ten liedlerin yanında e, Türkçe olarak da Sahip Egüz'den çeşitli liedler ve e, Romanya'da şu anda ben yaşıyorum, Konstanza'da yaşıyorum. Orada yaşayan e, bir arkadaşımız var, Necla Ionescu. Onunla birlikte yaptığımız derlemelerden e, bir konseri burada e, sunma şansım oldu.
Burası da
Konserle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz? Nasıl geçti sizce?
Biz e, çok büyük bir e, özen gösterdik de ondan seçtik aralarından e, hoş olsun diye bir mesaj e, millete gönderelim diye.
Konsere katılanlar Türk ezgilerinin çok hoş olduğunu ve kulağa çok hoş geldiğini söyledi.
Konseri çok başarılı buldum. Performanslar çok güzeldi. Ayrıca eserlerin Türkçe bölümünü daha çok sevdik tabii. Yani çok değerli müzisyenlerin eserlerini de yorumladılar. Onlar da çok başarılıydı ama özellikle Türkçe eserlerin, özellikle türkülerimizin klasik müzik formunda olması beni çok etkiledi ve çok başarılı buldum.
Sedef Hanım, konseri nasıl buldunuz?
Oldukça güzeldi. Konuklarımızın da zevk aldığını düşünüyoruz. Yerli ve yabancı parçalar, özellikle Türkçe parçalara yeni yapılmış kompozisyonlar oldukça beğenildi.
Bavyera'nın en büyük Türk mobilya mağazalar zinciri Meka Mobilya, Bavyera Ekspres'i sunar.
Meka Möbel'de yaz kampanyalarına sınır yok. Augsburg, Nürnberg ve Münih'teki Meka ve Famor mağazalar zincirinde oturma odaları, yatak odaları, çocuk odaları, baza, mutfak, züccaciye, halı ve daha pek çok çeşitle Türk mobilya ürünlerini kaliteyi inanılmaz fiyatlara bulmanız çok olanaklı. Meka Möbel, Bavyera ve Güney Almanya'nın en büyük ve tek mağazalar zinciri. Meka Möbel'in iki bin ikiden beri tam yedi yıldır hizmeti büyüyerek devam ediyor. Meka Möbel fiyat ve serviste farklılıklar yaratıyor. Servis sonrası yaşanacak sıkıntılı durumlarda ve şikayetlerde A'dan Z'ye servis verilerek müşteri memnuniyeti her şeyin ötesinde en önemli şirket politikası haline geliyor. Augsburg, Nürnberg ve Münih'teki Meka ve Famor mağazalar zinciri yaptığı yaz kampanyalarıyla şimdi al altı ay sonra öde, otuz altı aya kadar yüzde sıfır faiz ödemesi bu yılı Mart ve Nisan aylarında Schufa olarak tanınan aksiyonlarla evleri şenlendirdi.
bin yedi yüz elli ve bin sekiz yüz elli euroya evinizi komple döşeme firma tarafından düzenlenen iki ayrı kampanya ile bir kez daha gündeme geldi. bin yedi yüz elli ve bin sekiz yüz elli euroya yatak odası, yemek odası, genç odası, oturma grubu ve halı ile evlerinizi baştan aşağı döşeme olanağı sunuldu. Meka Möbel, Ulm ve Kempten'e de yeni şubeler açıyor. Bavyera ve Baden-Württemberg eyaletlerinde Kempten ve Ulm kentlerine Ekim ve Aralık ayında yeni şubeler açacağını müjdeleyen firma sahibi Fevzi Aslan, Bavyera Ekspres'e özel açıklamalar da yaptı.
Meka ve Famore Mobilya olarak e, Güney Almanya'nın e, tek ve en büyük Türk mağazalar zinciriyiz. En önemli özelliğimiz mağazalarımızda e, yalnızca Türk mobilyası e, satıyoruz. iki bin iki yılından beri e, mobilya perakende sektöründeyiz. Öyle tahmin ediyorum ki e, yedi yıldır Almanya'da yalnızca Türk mobilyası satan, e, Türk mobilyası satan tek e, mağazalar zinciriyiz diyebilirim. Mağazalarımızda yüzde yüz Türk mobilya e, sattığımız gibi fiyat politikamızda, e, servis ve, servis ve hizmet politikamızda da e, gerçekten diğer e, mağazalara göre farklılıklarımız var. Şu anda e, yataklarda, bazalarda, koltuk takımlarında, yatak odalarında, yemek odalarında ve genç odalarında e, çok ciddi kampanyalarımız var. Komple evi bin yedi yüz elli euroya yatak odası, yemek odası, genç odası, oturma grubu ve halı olmak üzere e, döşüyoruz. Satış sonrası e, karşılaşabileceğimiz e, sıkıntılarda, reklamasyonlarda e, mağazalarımızın bünyesinde koltuklarımızı e, A'dan Z'ye tamir edebilecek servisimiz, yemek odası, yatak odası, genç odalarında da yine servisimiz bulunmaktadır. Müşteri memnuniyeti bizim için en önemli e, kazanımdır. Müşterilerimizin ürünlerimizden satış sonrası e, memnun olmaları için mağazalarımızdaki personelimiz elinden gelen her türlü gayreti e, yerine getirmeye çalışmaktadır.
İnanılmaz bir tezahürat. Burada sanki Kadıköy'de maç yapıyor. Binlerce binlerce taraftar Fenerbahçe'yi tezahüratlarıyla sahaya doğru uğurluyorlar.
Avrupalı Türkler Fenerbahçe'yi bağrına bastı.
Bugün Fenerbahçe Ulm bin sekiz yüz kırk altı ile yapacağı maça binlerce binlerce Fenerbahçeli taraftar Almanya'nın dört bir tarafından e, dolmuş durumda ve bugün stadyumun bu seyirciyi e, alması da çok şüpheli. Şimdi yanımızda bulunan gençlerden bir tanesini mikrofonu uzatıyoruz. Nereden geliyorsun?
Dortmund tarafından geliyorum.
Sevgili izleyiciler, Dortmund buraya, yani Ulm'a altı yüz kilometre uzaklıkta. İşte Fenerbahçe sevgisi budur. Burada.
Başkent Berlin'den geliyoruz.
Nereden geliyorsun?
Berlin.
Forman yok.
Ya abi acele yola düştük, yolda zorla yetiştik, maça anca yetiştik, işten çıkıp geldik. En büyük doğuştan beri Fenerliyim, kendimi bildim bileli Fenerliyim.
Kaç senedir, kaç senedir Fenerlisin?
Türkiye'nin en çok taraftara sahip üç büyük kulübünden birisi olan Fenerbahçe, Avrupalı Türklerin gönlünü bir kez daha fethetti.
Sevgili izleyiciler, ne ses kaldı ne nefes. Türk